İşte bu kare olimpiyat tarihine geçti. Atıcılık kategorisinde Türkiye'yi temsil eden Yusuf Dikeç, Sırp rakibini kendine olan özgüveniyle yenerek gümüş madalyanın sahibi oldu. Eli cebinde rahat tavırları ve duruşuyla da 2024 Paris Olimpiyatları simge isimleri arasına girdi.
Hiç kimse eli cebinde ıslık çalarak şampiyon olunmuyor.
Sırp rakibine karşı tarihi bir zafer kazanıp milli gururumuz oldu. Hedefi 12'den vurdu. Eli cebinde duruşu ve özgüveniyle olimpiyat yarışlarının ikonları listesine adını yazdırdı.
Görünüşümüz böyle rahat olabilir ama içimizde fırtınalar kopuyor.
2024 Paris Olimpiyatlarında ülkemizi temsil eden atıcılık sporcusu Yusuf Dikeç, aslında jandarma astsubay kıdemli başçavuş rütbesinde bir asker.
İnanın çok çalıştım ve çalışıyorum. Hala da çalışıyorum. Yaptığım spora saygı duyuyorum. Çok mutluyuz. Ülkemize Cumhuriyet tarihinin ilk olimpiyat madalyasını kazandırdığımız için.
Milli sporcu olimpiyatlarda 10 metre havalı tabancada gümüş madalyanın sahibi oldu. Atışı sırasında sergilediği tavrı ve tarzıyla dikkatleri üzerine çekti. Rahat, eli cebinde ve çok profesyoneldi. Bir anda olimpiyat oyunlarının simgelerinden biri olan Yusuf Dikeç dünyaya Türk damgası vurdu.
Dünyanın birçok yerinden böyle yorumlar var. Kalbimiz aslında böyle yüreğimiz patlayacak gibi oluyor ama bunu çok hissettirmemeye çalışıyoruz.
Milli sporcuya sosyal medyada beğeni ve yorum yağdı. Hitman, John Wick benzetmesinden tutun, bir Türk geldi ve sadece gözlükle madalyayı aldı gibi birçok yorum yapıldı.
Ekipmanla çok fazla rahat edemiyorum. Ondan dolayı ekipman kullanmak istemiyorum ve kullanmıyorum.
Amerikalı milyarder Elon Musk da Dikeç'in fotoğrafının yer aldığı bir X paylaşımının altına güzel yorumunu yaptı. İspanyol Marca gazetesi 51 yaşındaki Yusuf Dikeç benzersiz bir şekilde gümüş madalya kazandı başlığıyla bir video paylaştı. USA Today ise Dikeç'in başarısına yer verdi. Olimpiyat oyunlarının X hesabından Yusuf Dikeç'le Güney Koreli Kim Ye-jin'in fotoğrafları paylaşıldı. İhtiyacımız olduğunu bilmediğimiz olimpiyat atıcılık yıldızları notu düşüldü.
Hiç kimse eli cebinde ıslık çalarak şampiyon olunmuyor.